İnci Holding'de ikinci buluşmamızda strateji günlerinde holdingin yöneticileriyle birlikte üretken yapay zeka çağında çalışmanın bugününe ve muhtemel yarınına baktık ve hem Türkiye'nin kendi sektöründe hem de dünyada söz sahibi olan böylesi bir grubun önümüzdeki dönemde yöneticiler adına, çalışanlar adına ve genel strateji adına neler yapabileceğine baktık. Umarım herkes için faydalı olmuştur. Benim için her İnci buluşmasında olduğu gibi çok eğlenceli ve verimli bir ziyaret oldu. Umarım izleyenler için de öyle olmuştur.
Bugünkü yapay zeka konulu oturuma, sinerji toplantısına katılmaktan çok memnun kaldım. Emeği geçen herkese öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Toplantının Serdar Bey'in anlattıklarından en son kısmı benim dikkatimi çekti. Ne kadar yapay zeka ile bir arada gelecek ya da yaşayacak olsak da sonuçta merak olmadan bu işte olmayacak. Onu ben tekrar kendime önemli not olarak yazdım. Çok teşekkür ederim.
Merhaba, bugün sinerji toplantımızda yine çalışma arkadaşlarımızla bir araya geldik. Yapay zekanın ağırlıkla gündemde olduğu ve konuşulduğu bir toplantı oldu. Oldukça ilham vericiydi. Serdar Kuzuloğlu'nu dinlemek oldukça ilham verdi bizlere ve öğretici oldu aynı zamanda. Organizasyonda emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerle bir arada olmak her zaman iyi geliyor.